Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece 20 soruda bilebiliyorum.
Onur Mert'in yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizler Oyunskor oyunlarımızın ilk bölümüyle karşınızdayız.
Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika.
Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Önce şu çay poşetini güzelce batırıp çıkartman gerekiyor.
Aptal bir oyun. Bakın bakın.
Niye mi?
Hallere bak. Lan.
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Ha he. Tamam arkadaşlar, introya geçelim.
Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar aklımızdan dinleyin.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
O zaman arkadaşlar biz ne tutalım? Biz şey tutalım. Timsah yapalım. Hadi başlayalım. Başladık.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Biz sen bir şey mi? İlgisi yok adamım.
Canlı mı peki?
Bak ya bak, hemen bildi ya. Evet. Canlı tabii ki, ne olacak?
Gözleri var mı?
Yok abi, canlı mı gözleri yok. Var.
Kanatları var mı?
Hayır. Mikrofonu bir düzelteyim.
Peki bu şeyin kanatları var mı?
Ya canım sen ilgisi yok yani. Bilemiyorum yani.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Öl geber. Evet.
Peki kuyruğu var mı?
Evet.
Bu tüylü bir şey mi?
İşte hayır.
Peki bu şeyin genellikle 4 tane mi ayağı var?
Yok dayı ya. Yok ya. Bunun bir tane ayağı var.
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Ha, rüyanda görürsün. Olmaz.
Bu şey yenebilir mi?
Yani bazı ırklarda yenebiliyor yani. Genellikle yani. Ama biz yemiyoruz.
Sen bunu gerçek hayatta gördün mü hiç?
Aa, hayır.
Bu şey genellikle yeşil midir?
Evet yani. Kapıyı örteyim arkadaşlar.
Peki tuttuğun şey siyah ya da yeşil mi?
Evet ya dayı, bu da biliyor ya. Bilmem.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Ya Allah. Hayır. Bir somun ekmek mi var?
Hey, büyük kulakları var mı?
Yok. Hey, büyük kulakları var mı adamım? Yok tabii.
Peki bu şey hızlı koşabilir mi? He? Hızlı koşabilir mi?
Hayır yani.
Peki uzun bir şey mi bu?
Evet yani. 2-3 metre falan yani. 1,5-2.
Yüzebilir mi?
Evet. Bak bildi lan arkadaşlar, bildim.
Bir tür balık mı bu?
Timsah balık mı? Bilmiyorum ama hayır diyeceğim. Bakalım şimdi bize bir cevap verecek.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ha. Ha. Hadi lan. Ya yapma arkadaş ya. Vallahi bildi. Evet lan. Sen şerefsiz seni.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yürü lan.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Var mıyım? Ha lan varım. Varım lan. Arkadaşlar bu sefer de şey tutalım. Ne tutalım? Şey. Ne? Minecraft. Hadi lan. Minecraft lan. Yok mu lan? Minecraft lan. Git arkadaşlar bunu ikinci bölüme saklayalım. Bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz like, sevmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar.